Manisa Büyükşehir Belediyesi Manisa Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü 17 ilçede vatandaşlara daha iyi ve kaliteli hizmet ulaştırmak için yoğun tempoda çalışıyor. MASKİ Genel Müdürü Yaşar Coşkun, Turgutlu ve Ahmetli'deki Büyükşehir ve MASKİ hizmet binalarını ziyaret ederek ilçedeki işleyiş hakkında incelemeler gerçekleştirdi.
Bir anlatsalar yani bunun işte beldeden geçme olduğu için.
Bu kapsamda MASKİ Genel Müdürü Yaşar Coşkun ve Strateji Geliştirme Dairesi Başkanı Funda Solak, Turgutlu ve Ahmetli'deki hizmet binalarını ziyaret etti.
Gerçekten.
Genel Müdür Coşkun ve Strateji Geliştirme Dairesi Başkanı Funda Solak'ın ilk durağı ise Turgutlu oldu. Turgutlu'da Koordinatör İbrahim Kutar ve MASKİ sorumlusu Mehmet Yörük'le görüşen Genel Müdür Coşkun, TEDAŞ'ın yapmış olduğu elektrik kesintilerinin çalışma düzenlerini etkilediklerini belirtti.
Bilen daire başkanımız daha önce elektriği işini bilen arkadaşımız 22 kV burada yapılan çalışma
Coşkun ayrıca vatandaşların yaşadıkları mağduriyetler konusunda seferber olduklarını ifade ederek hizmet binasına en kısa sürede jeneratör temin edileceğini dile getirdi.
problemi elektrik kesintisi. Biz de gelince tabii öğrendik. Jeneratörle ilgili de bilgi aldım ben. Gelen jeneratör.
Turgutlu'nun ardından Ahmetli ilçesini ziyaret eden Genel Müdür Yaşar Coşkun, burada Büyükşehir Belediyesi Koordinatörü Orçun Abalı ve MASKİ sorumlusu Bülent Ordu tarafından karşılandı. Coşkun, Ahmetli'nin içme suyu ve kanalizasyon hatlarındaki yenileme çalışmalarının hızla tamamlandığını söyleyerek ilçede foseptik inşa edileceğinin bilgisini verdi. Bunun yanında gerçekleştirilen ziyarette sürekli koordinasyonu sağlamak için gerçekleştirdiğimiz ziyaretlerin birçok yönden faydalı olduğunu düşünüyorum dedi.